Değil mi sen anneanne? Sen beğendin mi annem?
Harika olmuş oğlum. Çok güzel, çok, çok.
Ne olursa olsun itaat ettiğin için çok sağ ol.
İyi akşamlar.
Vali geldi ya. Vali Bey'le eşi geldi. Ben bir karşılayayım onları, tamam mı?
Aa, git git. Koş koş koş. Git sen git.
Reyyan, Vali Bey'le eşi geldi, gel. Birlikte karşılayalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Reyyan Miran Şadoğlu. Bu anlamda gecenin mimarları.
Sizin destekleriniz sayesinde Sayın Valim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Onca işinizin gücünüzün arasında bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Asıl biz size teşekkür ederiz. Çocukların eğitimi gibi hassas bir konuya kayıtsız kalmadığınız için. Valiliğin tüm imkanları emrinizde. Desteğimiz sizinle.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Yolu, ömrü uzun olur inşallah.
Sağ olun.
Dernek olarak bizim de bir katkımız olsun dedik Reyyan Hanım. Onay verirseniz vakfın içerisine çocuklar için bir kütüphane yaptırmak istiyoruz.
Allah onay ne demek? Çok mutlu oluruz. Çok iyi düşünmüşsünüz. Sağ olun.
Anlaştık o zaman ama seni şimdi bunlarla yormuyoruz. Sağlıklı doğumunu yap hele, sonrasında çalışmalara başlarız.
Heh. Bak duyuyorsun değil mi? Bir de Sayın Valim, ilerleyen saatlerde sizden bir konuşma rica edebilir miyiz?
Elbette. Seve seve.
Çok sağ olun. Menekşe, Vali Bey yerine kadar eşlik et lütfen. Çok sağ olun tekrardan. Benim güzel karım herkese ilham mı oluyor?
Merhabalar.
Haşim abi de geldi, gel. Ona da bir selam ver. Şehrin bütün ileri gelenleri de burada.
Sen böyle hayırlı işler yaparken yanında olmayacağız mı sandın Miran Bey?
Abi vallahi ben de eşim yapıyor.
İkinizi de tebrik ederim. Gurur duydum.
Eyvallah abi, şeref verdin.
Yakanı bırakmayacağım Miran Bey.
Hayırdır?
Gelecek seçimde belediye başkanı adayım sensin bilesin.
Aman abi ne yapıyorsun sen ya? Şehir işleri bir kenara, ben daha ev işlerini zor idare ediyorum.
Senin gibi gencin üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey yok Miran Bey. Senin gibi gençleri siyasette görmek istiyorum.
Aman abi. Bak vallahi bırakmaz beni ha.
Sen ne yaparsan yap, hakkıyla yapacağından eminim.
Müsaadenizle Miran.
Gel ben seni geçireyim yerine.
Doktor Hanım.
Tebrik ederim. Miran Bey davet etti.
Hoş geldiniz. Ama bir şey...
Ben bir şey söylemedim. Ama anlaşılan sen de bir şey anlatmamışsın.
Uygun zamanı bekliyorum.
Bir an önce konuş lütfen. Yoksa beni de zor durumda bırakırsın. Tıbbi bir şey gerekirse Miran Bey'in bir an önce öğrenmiş olması gerekiyor.
Biliyorum.
Aksi halde ben konuşmak zorunda kalacağım. Daha fazla saklayamam.
Ne bu ne taraftaydı?
Götüreyim ben sizi.
Ben yalnız bırakmayayım Reyyan'ı, tamam. Nereye gittin doktor sen ya? Hoş geldiniz.
Miran doğru bir şey mi yapıyoruz? Böyle bir gecede kimsenin keyfini kaçırmak istemem.
Kaçmayacak kimsenin keyfi. Sen merak etme. Hadi siz geçin. Arkadaşlar yerinizi gösterecek. Kardeşim hoş geldin. Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne lan bu tavır? Hayırdır oğlum?
Sen hala ne yaptığının farkında değilsin değil mi?
Allah Allah. Ne yapmışım? Söyle bileyim o zaman.
Miran, ya dün işlerimi bitirdim, buraya geldim. Sen beni yerin dibine soktun Zeynep'in yanında.
Bu mu yani? Sen böyle mi anladın? Ulan biz dostuz. Bu kadarcık da sitem edemeyecek miyiz?
Et, et Miran, et de kenara çek. Ya bir kere de kabul et ya. Bir kere dedi ki ben yanlışım, ey boynunu ne olmuş?
Fırat. Oğlum sen benim kardeşimsin, dostumsun. Yanımda ol istedim. Sen beni yanlış anlamışsın. Bak böyle yok yere kendinle beni de üzme he. Yapma.
Miran, bak ben biliyorum ki ben senin gönlünde kardeşinim.
He?
Eyvallah, sen de benim için öylesin. Ama aklımda hep elemanın kaldım ben senin. İşine gelince kalbine, işine gelmeyince aklına kulak veriyorsun. Bana elemanın muamelesi yapmandan sıkıldım.
Doktor hanım, ben de sizi arıyordum. Sizinle bir konuşabilir miyiz?
Azat valiyle konuşuyorum. Zerh haydi.
Hazar Bey lütfen.
Ne? Haydi.
Hazar ne oluyor?
Bu gecenin çocuklar için ne kadar mühim olduğunu bile bile bırakıp gidebilecek misin?
Şimdi anlaşıldı.
Zerh haydi.
Hazar. Hazar, yapma böyle. Zaten Reyyan gebe. Bu olanların onunla ilgisi yoktur.
Allah aşkına.
Geliyor musun sen? Kalıyor musun?
Reyyan için.
İyi, sen kal.
Baba. Baba.
Kızım.
Hiç mi hatırım yok sende? Mutluluğumu paylaşmayacak mısın benimle?
Kızım deme öyle. Ben nasıl mutlu olabilirim ya bu kadının yanında? Ne yapayım yani?
Hazır. Bana anne deme. Adımı anma, yok say. Ama bu diyeceğimi aklının da kalbinin de bir kenarına yazıver. Evladının mutluluğunu paylaşmayı, onun her anında yanında olmayı hiçbir şeye değişme. Çünkü evladınla geçiremediğin bir saniyenin bir ömür harcasan telafisi yok. Yaşadım biliyorum.
Ya gördüm diyorum doktor hanım. Reyyan sizinle konuşurken gergindi. Endişeliydi. Bir de son günlerde yaşadıklarını düşününce o hali, tavrı.
Miran Bey.
Ya bakın dürüst olun bana. Söyleyin. Reyyan'ın durumunda ters giden bir şey var mı?
Evet var. Size anlatmam gereken bir şey var.
Hazar gelmeyecek.
Sen en doğrusunu yaptın Hazar Bey.
Çocuklar için. Sadece bir gece ötesi yok.
İşte böyle böyle güzel bir hayat bırakacağız yavrum. Bunlar benim için mi?
Annem dedi ki sen bu kadar şeyi bizim okula gitmemiz için yapıyormuşsun. Teşekkür ederiz.
Asıl ben size teşekkür ederim. Hem böyle güzel hem de okumaya bu kadar istekli olduğunuz için.
Biliyor musun ben büyüyünce doktor olacağım. Hastalanırsan sana hep ben bakacağım. Bu da bebek için. Doğunca bizim kardeşimiz olsun mu?
Olsun tabii, olsun. Sizin gibi güzel ablaları olsun. Doğunca Umut'a iyi bakın, olur mu?
Adı Umut mu bizim vakıf gibi?
Umut.
Nasıl dayanacağım? Nasıl dayanacağım?
Reyyan. Reyyan. Ya sen nasıl yaparsın bunu? Bana nasıl söylemezsin?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.